Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Ozan Akbaba'nın bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyorum. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz yeni karelerini Instagram hesabından paylaştı ve çalışmak çalışmak notunu düştü. İşte sizler için bu yeni görüntüleri ben de hemen yayınlamak istedim. Ortaya karışık bir fotoğraflar bulunmaktadır. Hem Uzak Şehir setinden hem diğer film setinden ve günlük hayatından yeni kareleri bir araya toplayarak Instagram hesabından izleyicilerinin beğenisine sundu. İşte sizler için bu yeni görüntüleri ben de hemen yayınlamak istedim. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.